La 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 la. La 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 la.
Hayır hayır hayır. Çiftçi Şirin, bitkilerini alfabetik sıraya göre dikmelisin. Önce armutları, sonra çilekleri, sonra da elmaları. He? Camları böyle silmemen gerekli. Suyun yeterince sabunlu değil. Süngerin yeterince yumuşak değil. E, izin ver de sana birkaç ipucu vereyim.
İp uçlarından nefret ederim. Hı.
Şirin baba! Şirin baba! Teşekkürler Şirin baba. Sadece herkese işlerinde yardım etmeye çalışıyordum.
Ve görüyorum ki kendininkini unutuyorsun. Biliyorsun gözlüklü Şirin, itfaiye araçlarındaki su tanklarını doldurma sırası sendeydi.
Aa, evet Şirin baba. Köyün huzurlu olması için kendi görevlerimi yapmaktan çok mutluyum. Her zaman dediğin gibi.
Şu anda sana su tanklarını doldur diyorum gözlüklü Şirin.
İpin sıkı ve gergin olmasına dikkat et usta Şirin.
Her şey yolunda gözlüklü Şirin. Sadece buradan git. Git dedim.
Aa, ip iyi görünüyor usta Şirin. <laughs> Hiç kimse artık yardımımı takdir etmiyor. Şirin, Şirin baba bana ne yapmamı söylemişti? Ee, yoksa... Hayır.
Pencereleri kapayın, tahılları ambara götürün, çabuk olun. Sanırım giderek hızlanıyor.
Hiçbir yere yıldırım düşmediği için şanslıyız.
Ha, evim! Güzel evim!
Yangın! Yangın!
Dikkat edin! Dikkat edin! Yangını söndürmeye çalışalım.
Gözlüklü Şirin, tankları doldurmamışsın.
Ha, bir şey unuttuğumu biliyordum.
Çabuk olun, kovalarla su taşıyın.
Ben ne yapacağım şimdi?
Merak etme gözlüklü Şirin. Hepimiz evini onarmak için yardım edeceğiz.
Eskisi gibi olur.
Eğlenceli olacak.
Ee, hazır başlamışken daha çok güneş girsin diye pencereleri biraz büyütür müsünüz? Ee, arkaya bir oda da ekleyebilir miyiz acaba?
Onarım nasıl gidiyor gözlüklü Şirin?
Ee, sanırım iyi Şirin baba. Ama evim bitene kadar ben nerede yatacağım?
Gördüğünüz gibi gözlüklü Şirin'in birkaç gün için kalacak bir yere ihtiyaç var. Gönüllü olan var mı?
Benimle kalabilirsin gözlüklü Şirin.
Teşekkür ederim usta Şirin.
Bir şey değil. İyi mi yaptım acaba? Şimdi bu benim son keşfim. Bir mısır toplama makinesi.
Vay be! Nasıl çalışıyor bu usta Şirin?
Daha sonra açıklarım. Şimdi evinle ilgilenmem gerekiyor. Ne yaparsan yap mısır toplayıcıma sakın dokunma, tamam mı?
Hmm, hiç fena değil. Ama eminim birkaç şeye daha ihtiyacı vardır. Bu vidayı birazcık daha sıkayım. Ey, ey.
Mısır toplayıcım. Gözlüklü Şirin.
Hala birkaç vidası duruyor usta Şirin. Teşekküre hiç gerek yoktu.
Bak gözlüklü Şirin, yeni portremi nasıl buldun? Benim yakışıklılığımı ortaya çıkarıyor değil mi? Buna çok emek verdim. Neyse, gidip evinin rengini seçmem gerekiyor. Hiçbir şeye dokunma. Bu benim için yeter, tamam mı? Hiçbir şeye dokunmayacaksın, anlaşıldı mı?
Ee, eksik olan bir şey var. Ha, buldum. Son bir darbe. Mükemmel. Hazır buradayken birkaç küçük değişiklik daha yapabilirim.
La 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 la. Oo, en sevdiğim aynamın önündeki en sevdiğim sandalyemin üzerine oturup en sevdiğim portreme bakmak için sabırsızlanıyorum. Oo, yo, güzel evim.
E, nasıl buldun süslü Şirin?
Oo, hayır, hayır, hayır. Bu burada olmamalıydı.
E, burası şimdi çok da dağınık görünüyor. E, bazı şirinler zevkli olmaktan hiç anlamıyor.
Çilekli pudingimi mahvettin gözlüklü Şirin, mahvettin.
Biraz tuza ihtiyacı vardı.
Olamaz monşer. Tablom mahvolmuş.
Hiç komik değildi gözlüklü Şirin.
Buna müzik mi diyorsun?
Aa, Şirin baba, ben ne yapacağım? Hiç kimse beni evinde istemiyor.
Doğru, seni istemiyoruz. Sen korkunç bir misafirsin gözlüklü Şirin.
Gözlüklü Şirin, kalacak bir yerin olmadığına göre benimle kalabilirsin. Ne yapalım artık, katlanacağız bir süre.
Eh, Şirin baba, sana güvenebileceğimi biliyordum. Bu kadar gürültüde nasıl uyuyabilirim ben? Hmm, oldukça ilginç. Acaba Şirin baba ne yapıyor? Aa, anladım. Tabii ki. Aa. Aa.
Gözlüklü Şirin, bu bardağı taşıran son damlaydı.
<laughs>
Gözlüklü Şirin, seninle karşılıklı şirin şirine ciddi bir konuşma yapmanın zamanı geldi sanırım. Sen ne dersin buna?
Bence diğer şirinler fazla mızmızlar Şirin baba.
Konu bu değil gözlüklü Şirin. Başka bir şirin evinde misafir olduğun zaman onların kurallarına uyman gerekir. Onlarla aynı fikirde olmasan bile.
Ama onların engin bilgilerimden yararlanmalarını sağlamaya çalışıyordum ben.
Bundan eminim gözlüklü Şirin ama davranışlarını değiştirmediğin sürece köydeki hiçbir şirin seni evinde istemeyecektir.
Ee, ben de gidip ormanda tek başıma yaşarım. E, hepiniz pişman olursunuz. Hmm, bu mağara gayet iyi. Aa. <laughs> Affedersiniz, bu mağaranın dolu olduğunu bilmiyordum. Kalmam seni rahatsız etmez, öyle değil mi? Güzel. Kendimi evimde gibi hissediyorum. Şirinler yerine seninle yaşamanın daha kolay olacağına eminim. Hmm, evet, bundan kesinlikle eminim. Bir düşünsene, beni dışarı attılar. Ne büyük hata tanrım. Bütün yaptığımız hayatlarını kolaylaştırmaktı. Şirin babanın onların tarafını tuttuğuna inanamıyorum. Onun için yaptığım bütün o... Neden kimse benim konuşmamı dinlemek istemiyor?
Bu gördüğüm en büyük fırtınalardan biri. Gözlüklü Şirin'den iz var mı Şirin'e?
Aa Şirin baba, gözlüklü Şirin köyün hiçbir yerinde yok.
Gitmek için verdiği sözü tutmuş olmalı.
Zavallı bu korkunç fırtınada dışarıda.
Küçük şirinlerim, arama ekipleri kurmalı ve gözlüklü Şirin'i bulmalıyız.
Gözlüklü Şirin.
Diğer şirinler sıcak evlerinde otururlarken ben bu soğukta tek başımayım. Peki neden? Belki de herkese bir özür borçluyum. Ha, sanırım yarına kadar bekleyebilirim. Ha? Belki de şimdi gitmeliyim.
Nehrin oralarda da yok Şirin Baba.
O halde mağaraları kontrol etmeliyiz.
Şirin baba, Şirin baba bak.
Şirin izleri.
Beni izleyin. Gözlüklü Şirin'in burada olmadığı belli. Artık gitseydik.
Bu bir deprem.
Bu taraftan, bu taraftan. Ay!
Şirin baba, Şirin baba.
O iyi mi?
Bilmiyorum.
Yardım et. Bu kütüğü kullanacağız. Hoppa.
Aa Şirin baba, ne olur uyan.
Önce Aşçı Şirin'den özür dileyeceğim. Aa, Aşçı Şirin, Aşçı Şirin, Aşçı Şirin, Süslü Şirin, Süslü Şirin.
Şirin baba, kimse yok mu? Köyde hiç kimse kalmamış gibi.
Gözlüklü Şirin.
Ha?
Aha, Monami, bütün şirinler seni aramaya gittiler.
Merhaba gözlüklü Şirin, nerelerdeydin? Peki Şirin Baba nerede?
Şimdiye kadar dönmeliydi. Onun ekibin nehre ve mağaralara bakacaktı.
Mağaralara mı? Aman tanrım! Benim içinde olduğum mağaraya gittilerse başları dertte olmalı. Beni izleyin.
Kütük kırılıyor.
Oya, oya! Şirin baba, Şirine, içeride misiniz? Kimse var mı? Orada kimse var mı?
Evet, buradayız. Şirin Baba yaralandı. Tavan üzerimize çökmek üzere.
Onları kurtarmalıyız. Şirinler, yardım edin.
Girişi asla zamanında açamayız. Başka bir yolunu bulmalıyım. Ha, bir köstebek deliği. Belki de... Umarım mağaraya gidiyordur.
Çabuk olun, acele edin.
Bir sürü yol var. Doğru olanı asla bulamayacağım. Lütfen, dostlarımın başı dertte. Beni onlara götürmelisin.
Hiç umut yok.
Gözlüklü Şirin.
Bu taraftan, çabuk olun.
Buradan gidelim.
Olamaz. Şirin Baba ve diğerleri hepsi öldüler.
Orada öylece durmaktansa bize yardım edemez misiniz he?
Tanrım, güvendeler.
Hurra!
Monami, yaşasın.
Hurra!
Gözlüklü Şirin hızlı düşünmen hepimizi kurtardı.
Bu sefer çok cesurca davrandın gözlüklü Şirin.
Ee, teşekkür ederim Şirine. Ben de öyle düşünüyorum. Ve ayrıca başka birinin evinde konuk olmak konusunda çok önemli bir ders aldım doğrusu.
Sahi mi?
Sahi mi?
Artık bir kahraman olduğuma göre, gerçi daha fazla ilgi bekliyordum ama misafir olarak evlerinize geleceğim. Daha da fazlası umarım hepimiz bu olanlardan bir şey öğrenmişizdir. Geçen gün Şirin Baba'nın da dediği gibi hiçbir şey öğrenmemiş olmaları ne kadar da yazık.